Bavyeralı bir profesör 200 yıl boyunca komplo teorilerinin merkezinde olacak bir grubu nasıl yarattı? 18. yüzyıl Alman düşünürü Adam Weishaupt, fikirlerinin bir gün küresel komplo teorilerini körükleyeceğini, en çok satan romanlara ve gişe rekorları kıran filmlere ilham vereceğini bilseydi kendini geri plana itebilirdi. 36 yaşına gelinceye kadar yurttaşlarının büyük çoğunluğu bu saygın profesörün gizli toplumu Illuminati'nin toplumun dokusunu tehdit ettiği, devletin tehlikeli bir düşmanı olduğunu keşfetmeye başlamalarıyla şaşırıyorlardı. 1748'de Bavyera'da bir şehir olan Ingolstadt'ta doğan Weishaupt, Hristiyan olan bir Yahudi dönmesiydi. Genç yaşta öksüz kaldı. Eğitimini amcası üstlendi ve onu bir Cizvit okuluna yazdırdı. Öğrenimini tamamladıktan sonra Weishaupt, Ingolstadt Üniversitesi'nde kilise kanunları üzerine mezun oldu ve bir yuva kurdu. İlk bakışta yeterince geleneksel bir kariyerdi. Ta ki 1784 yılında Bavyera Devleti onun kışkırtıcı fikirlerini öğrenene kadar. Weishaupt huzursuz biriydi. Bunun temel nedenlerinden biri yetişmesindeki faktörler olarak biliniyor. Çocukken amcasının kütüphanesinde Fransız filozoflarının kitaplarını büyük bir heves ile okurdu. Bavyera'da o zamanlar oldukça muhafazakar bir Katolik hava hakimdi. Monarşi ve kilisenin düşünce özgürlüğünü baskı altında tutması Weishaupt'un yeni fikirler ortaya koymasına yol açacaktı.
Dini fikirler artık modern toplumları yönetmek için yeterli değildi. Avrupa devletlerinin yönetim biçimini kökten değiştirmek için yeni fikirler ve uygulamalar bulmaya karar vermişti. Masonluk bu dönemde Avrupa genelinde istikrarlı bir şekilde genişliyor, özgür düşünceye cazip alternatifler sunuyordu. Weishaupt ilk başlarda bir mason locasına katılmayı düşünüyordu. Ancak masonluğa ait fikirler ona uzak kaldı. Hayal kırıklığına uğramıştı. Memphis'in Yedi Bilge'nin Gizemleri ve Kabala gibi kitaplar Weishaupt'un fikir öncüleri oldu ve yeni bir gizli teşkilat kurmaya karar verdi. Weishaupt'un fikirlerinde dinlere herhangi bir karşıtlık yoktu. Onun düşünce sisteminde tüm dini görüşlere özgürlük sunuldu. O zenginlik, rütbelerden ve egemenlikten arındırılmış, özgür ve ahlaki eşitliğin olduğu bir düzen kurulmasının gerekliliğini savunuyordu. 1 Mayıs 1776 gecesi ilk ILLUMINATI toplantısı Ingolstadt yakınlarındaki bir ormanda gerçekleşti. Fener ışıkları etrafında toplanmış 5 kişi düzeni yönetecek kuralları belirlediler. Gelecekte teşkilata kabul edilecek adayların üyelerin rızasını almaları, iyi bir aileden gelmeleri, sosyal bağlantılarının güçlü olmaları ve servet sahibi olmaları gerekmekteydi. Sonraki yıllarda Weishaupt'un gizli örgütü büyüklüğü ve çeşitliliği bakımından 1782'ye kadar 600 üyeye ulaşarak büyük ölçüde arttı. Üyeler arasında Bavyera halkından Baron Adolf von Knigge gibi önemli insanlar vardı. ILLUMINATI üyeleri Weishaupt'un öğrencileriyle sınırlı olmasına rağmen daha sonra asiller, politikacılar, doktorlar, avukatlar ve hukukçular olmakla birlikte Johann Wolfgang von Goethe gibi önde gelen entelektüel yazarları kapsayacak şekilde genişledi. 1784 yılının sonunda Illuminati'nin 2000 ila 3000 arasında üyesi vardı.
Baron von Knigge toplumun örgütlenmesi ve genişlemesinde çok önemli bir rol oynadı. Eski bir mason olarak onlarınkine benzer ayinler ve ritüelleri benimsiyordu. ILLUMINATI üyelerine klasik antik çağlardan sembolik gizli isimler verildi. Örneğin Weishaupt Spartaküs'tü. Knigge ise Filo'ydu. Üyelik seviyeleri daha karmaşık bir hiyerarşi haline geldi. Toplamda 13 derece vardı. 3 sınıfa ayrıldı. Illuminatus Minor, Illuminatus Dirigens, Kral. Sonraki dönemlerde yaşanan iç ve dış baskılar gizli örgütün Bavyera yönetiminin üst kademelerine yayılmasını engelledi. Baron Knigge örgütten ayrıldı. Eski bir üye olan Josef Utzschneider, Bavyera Büyük Düşesi'ne bu örgütün gizli sırlarını açıklayan bir mektup yazdı. Utzschneider, Illuminati'nin davaları için intiharın meşru olduğunu, düşmanlarının zehirlenmesi gerektiğini ve dinin bir saçmalık olduğu hakkında örgütü deşifre etmeye çalışmıştı. Mektuptan sonra eşi tarafından uyarılan Bavyera Dükü, 1784 Haziran'ında ILLUMINATI ve benzeri örgütlerin yasalarca izin verilmediği, kurulmasının yasak olduğu bir bildiri yayınladı. ILLUMINATI bu yasağın onları etkilemeyeceğini düşündü. Ancak bir yıldan kısa bir süre sonra Mart 1785'te Bavyera yönetimi ikinci bir bildiri daha yayınladı. ILLUMINATI üyelerinin tutuklanması sırasında Bavyera polisi intihar ve ateizm savunması, örgütün kadın kolunun oluşturulması planları, görünmez mürekkep tarifleri ve kürtaj için tıbbi talimatların olduğu güçlü deliller buldu. Kanıtlar dine ve devlete karşı komplo kurmak için temel nedenleri oluşturdu. 1787 Ağustos'unda Dük örgütün yasaklandığını üçüncü bir bildiri ile duyurdu ve üyelik için ölüm cezası getirdi. Weishaupt, Ingolstadt Üniversitesi'ndeki görevinden kovuldu. Yaşamının geri kalanını Göttingen Üniversitesi'nde felsefe dersleri verdiği Saksonya'daki Gotha'da yaşadı. Bavyera eyaleti Illuminati'nin dağıldığını düşünüyordu.
Ne var ki Illuminati'nin mirası birçok komplo teorisiyle beslenmeye günümüze kadar devam etti. Weishaupt, Fransız devriminin planlanmasına yardım etmekle suçlandı. ILLUMINATI, John F. Kennedy suikastinde baş şüpheli olarak arandı. Weishaupt'un fikirleri Dan Brown'un Melekler ve Şeytanlar gibi popüler kurgu dünyasını da etkiledi. Grubunun 1784 Haziran'ında tamamen tasfiye edilmiş olmasına rağmen günümüzde yaşanan çözülememiş olayların arkasında sürekli ILLUMINATI aranmaya devam ediyor.